Merhaba Kova burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? Önce gündeminizle ilgili iki kart seçelim. Diğerleri de hayalleriniz, hedefleriniz, isteklerinizle ilgili olacak. Evet, bakalım. Önce gündem nedir, odaklandığınız konu nedir? Onu bir görelim. Evet, kader çarkı, sürpriz bir gelişme. <laughs> İçinde bulunduğunuz durumdan memnun olun ya da olmayın. Bir konuyla ilgili bir değişiklik olacağını söylüyor ve burada belki de bir fırsat gizlidir. Bu gözlerle bakmanız gerektiğini söylüyor. Yani belki de ilk etapta beklemediğiniz bir şey olduğu için bir tepki verme eğiliminde olabilirsiniz. Kızıp sinirlenme eğiliminde olabilirsiniz. Moraliniz bozulabilir vesaire ama eğer bu duygu durumuna kapılırsanız o fırsatı gözden kaçırabilirsiniz diyor. Yani burada e, yani ne olduysa buna uyum sağlama ya da bunu e, değerlendirme e, gözlükleriyle e, olaya bakarsanız eğer e, bu e, belki de yani güzel bir şekilde de neticelenebilir. Yani sonuç olarak burada e, yine de can sıkıcı bir durum olsa bile e, burada her şeyi kontrol edemeyiz ya da çevremizdeki olayları, kişileri kontrol edemeyiz. Tepkilerimizi ancak kontrol edebiliriz. Yani o yüzden e, burada kendimizi bir gözlemci pozisyonuna e, sokmamız gerektiğini söyler kader çarkı. Eğer ki kendinizi bu tür durumlarda savruluyormuş gibi hissediyorsanız eğer, bu kader çarkının en dışındaki halkasındasınızdır demektir. Ama bu konuda kendinizi disipline ederseniz eğer, o zaman kader çarkının merkezine doğru ilerleyeceksiniz ve artık savruluyormuşsunuz gibi, işte bütün olayları ben kontrol etmeliyim gibi böyle hani gereksiz düşüncelerden kendinizi kurtaracağınızı, rahatlayacağınızı da söylüyor. Aynı zamanda sebebi nedir bakalım? Yeni başlayan bir süreçle ilgili büyücü kartını görüyoruz. Adım atılmış, artık yol görülmüş ve de burada siz bu süreci en iyi şekilde tamamlayabileceğinizi biliyorsunuz. Kendinize güveniyorsunuz. Ama bu süreç içerisinde zaman zaman işte bu özgüven problemleri olabilir. Siz devam edin diyor. Çünkü elinizde bir sihirli değnek olacak. Yani bu süreç içerisinde tuhaf olacak şeyler ya da garip gelecek şeyler yapsanız bile sanki orada büyülü bir şey olacak. Yani bilinçli yapmışsınız gibi.
e, görünecek onlar diyor. Ya da endişe ettiğiniz şeyler kolaylıkla e, aşılıp geçilecek. Yani böyle sihirli büyülü bir şey olacak burada diyor. Dediğim gibi yani bu süreçle ilgili olarak sürpriz bazı gelişmeler olabilir. Yani oralarda tepkiler vermeden önce e, bir durup bakın, yani belki daha iyi olması içindir. Yani o şekilde değerlendirmenizde fayda olabilir. Bakalım şimdi hayaller, hedefler hanelerine. Hmm. Evet. Şimdi koşullar değişiyor gibi. Bu sürpriz gelişme sizi biraz zorlayacak gibi görünüyor. Bakın. Şimdi burada e, yani belki de bir yerden ayrılıyorsunuz ya da bir kişiden ayrılıyorsunuz ya da burada var olan bir konuyla ilgili yolunuz, yöntemi, stratejiniz değişecek olabilir. Buna zorunda kalıyor olabilirsiniz. Şimdi siz bir yola çıktınız ama nereye gidiyorsunuz tam olarak da bilemiyorsunuz. Ama yine de siz kendinizi güvenli sulara atacak kapasiteye sahipsiniz. Bu konuda kendinize yine güvenmelisiniz ve duygusal yaklaşmamalısınız diyor burada. Yani burada gelişim başladı artık. Sizin bunu durdurmanız mümkün değil. Ve de gittiğiniz yerde huzur var diyor. Yani o yüzden siz sadece alışkanlıklarınızı bırakmak istemiyorsunuz. Ondan dolayı direniyorsunuz. Ama sonuç olarak bu koşul değişikliği size çok iyi gelecek diyor ve bir netleşme elde edeceksiniz. Üstelik bunun neticesinde kılıç onlusunu görüyoruz. Bakın daha fazla bu şekilde ilerleyemeyeceğinizi göreceksiniz aslında. Hani en azından belirsizlik bitti diye burada yani rahatlamak gerekiyor. Yani çünkü düşe kalka ilerlenen bir konuyla ilgili olarak artık nihayet bir sona gelindiğini görüyorsunuz. Bundan sonra eğer isterseniz ve de mantıklı olduğunuz sürece buradan devam edebilirsiniz, yine de bir değerlendirme yapın diyor bu noktaya gelmiş olsanız bile. Ama isteme, istemezseniz de bu konuyu sonlandırabilirsiniz. Size de kimse bir şey diyemez diyor. Fakat burada bir öz eleştiri gerekiyor. Yani geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. O yüzden öz eleştiri önemli olabilir. Ama bir süreliğine yani bir şeyi yapmayın diyor burada. Yani bir hareketsiz kalın, planınızı yapın yani. Burada bir karar vermeniz gerekiyor dediğim gibi. Devam edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Şimdi bunun neticesinde aslan adamı görüyoruz. Yani burada bir derin nefes alabiliriz, bir rahatlayabiliriz. Çünkü iyi şeyler olacak kabulüyle. Yani bu bir hani bir sona gelmiş olsanız bile, olmuyorsa olmuyor noktasına gelmiş olsanız bile iyi şeyler olacak kabulüyle olaylara, durumlara bakın. İyimser tahminler kehanet gibi ortaya çıkacak ve gerçekleşecek der aslan adam. Yeter ki aceleye getirmeyin, sabırlı olun. Eğer tereddüt ediyorsanız o bir uyarı ışığıdır, bekleyin diyor. Ve çok kısa bir süre içerisinde uygun bir zaman, uygun koşullar karşınıza çıkacak. O zaman tereddüt etmeyeceksiniz diyor aslan adam.
Gelelim diğer üçlüye, bakalım hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili onlar neler söyleyecek. Çok güzel bir fırsatı görüyoruz burada. İşte bu yeni süreçle ilgili e, güzel bir fırsat, güzel bir başlangıç. Yavaş ilerleyecek yalnız. Yani ilk fırs- ilk e, bakışta siz bunun e, bir başlangıç ya da e, gerçek bir başlangıç ya da güzel bir fırsat olduğunu fark edemeyebilirsiniz ama yavaş yavaş istikrarlı bir büyümeyi vaat ediyor tılsım ası. Fakat sizin arayıp bulmanız lazım. Sizin kucağınıza bırakılmayacak. Sizin araştırıp bulmanız ya da en azından gittiğiniz bir yerde bu fırsatla karşılaşabileceğinizi söyler. Ya da ilişkilerle ilgili olarak yeniden samimiyetin kurulacağı bir zaman da anlatılır ayrıca. Ve işte kılıç altılısının da üzerine araba kartı, bakın yenilik iyi şeyler getirecek diyor. Ve bu fırsatta onun sebebi olarak çıkmış yine şey, araba kartı tılsım asının sebebi olarak çıkmış. Ve belki de hayatınızın dizginlerini elinize almanız gerektiğiyle ilgili bir mesaj da içeriyor olabilir elbette. Yani bir şeyleri yoluna koymak istiyorsanız raydan çıkmış bir şeyi bile siz tekrar rayına oturtabilirsiniz. Yani böyle bir potansiyeliniz var sizin, kendinize gelin diyor e, araba kartı. Ve de tılsım asının gittiği noktaya bakın. Değnek prensini görüyoruz. Yani burada bir harekete geçilecek. Yani bir şeyler yapılacak burada. Ee, ama sanki siz e, hani istemiyor gibisiniz ama hani e, aslında istemediğiniz için değil de belki de çok uzun zamandır böyle bir şey yapmamışsınızdır. Ya da hiç buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. Ondan dolayı böyle bir isteksiz e, gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bir gerilimli hissediyorsunuz kendinizi ama sonuç olarak e, burada istemeseniz de eğer birilerine eşlik etmek, yardımcı olmak, destek olmak, hizmet etmek gibi bir içeriğe sahipse istemeseniz de yapmalısınız zaten diyor. Hayallerinize, hedeflerinize ulaşabilmek için ya da ihtiyaç duyduğunuz şeylerin e, gerçekleşmesini istiyorsanız eğer önce siz e, destekleyici pozisyonda olacaksınız. Ondan sonra e, size hizmet edildiğini ya da size yardımcı olunduğunu ya da hayallerinize e, ulaşmak için hani desteklendiğinizi göreceksiniz. Yani burada hizmet etmeden hizmeti alamayacaksınız. Yani böyle bir matematik olabilir burada diyor Değnek Prensi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.